Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Olayların Dili kanalında yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün Doktor İbrahim Pazan Bey ile gene dilimiz döndüğünce gündemdeki konulara değinip değerlendirmeler yapacağız. Gündemimizde Prens Selman'ın Türkiye'ye yaptığı ziyaret ve Suudi Arabistan heyetiyle görüşmeler, maaşlara %40 zam yapılmasıyla ilgili çıkan haberler, Pınar Gültekin davasında faile haksız tahrik indirimi uygulanması ve son olarak da İsrail Dışişleri Bakanı'nın ziyareti Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte yaptığı değerlendirmeleri ele alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Biz de iyiyiz. Kral Prens Selman'ın ziyareti çok konuşuldu, halen daha konuşuluyor. Ondan başlayalım isterseniz. Neler diyeceksiniz? Bu Kaşıkçı cinayeti dosyasının Suudi Arabistan'a devredilmesi de olmak üzere şöyle genel bir değerlendirme yapalım.
Evet, şimdi Suudi Arabistan devleti ister beğenelim ister beğenmeyelim Orta Doğu'da etkili bir devlet. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin, daha önce de İngiltere'nin desteğiyle bölgenin önemli devleti.
Evet.
Tabii Cumhuriyet devrinin getirdiği bir takım ön yargılar var. Yani bugünün anlayışıyla bu tip ön yargılara şaşmamak mümkün değil. Mesela diyelim Fransa bir otomotiv firması Türkiye'de yatırım yapsa gayet makul karşılanıyor.
Alkışlanır.
Herkes alkışlıyor ve seviniyor. Ama bir Katar firması yatırım yapsa veya Bahreyn firması yatırım yapsa veya Umman firması yatırım yapsa, Suudi Arabistan yatırım yapsa sanki onlardan gelecek olan dolarların rengi değişikmiş gibi bir değişik ruh haline girilip değişik söylemlerde bulunuluyor.
Piyasayı Araplara kaptırdıktan başlayıp, değil mi?
Başlayıp yani bu tip söylemleri dile getirenlerin şöyle bir düşünmesi lazım.
Art niyetli olduğu belli aslında.
Ben ne diyorum, hangi devirde yaşıyoruz diye düşünmesi lazım.
Evet.
Şimdi bizim hele şu ekonomik ortamda gelecek olan yatırımların kimden geldiğine bakacak halimiz yok.
Kaldı ki bu saydığınız ülkeler Katar'dı, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan Avrupa'da da yatırım yapıyor. Birçok Avrupa futbol kulübünü alıyor icabında. Hiç kimsenin orada bir itiraz ettiği yok.
Yani düşün.
Gayet makul ve mantıklı karşılıyorlar.
Yani bizim büyük takımlarımızdan birini diyelim Birleşik Arap Emirlikleri alsa kim bilir ne diyecekler.
Of of of, seyret vaveylayı.
Halbuki hepsi borç içinde, hepsi borç içinde, yıllara sari yapılandırıldığı halde hepsi batak.
Evet. Evet.
Yani kurtulurlar. Ama işte o bakış açısı bunu engeller.
Engeller.
Ya biz Araplar mı bizim takımı satın alıyor? Yani doların rengi hepsinde yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Yani o bakış açısının ayrıntısına fazla girmiyorum. Çünkü o sözü uzatır. Şimdi Suudi Arabistan 1925 yılında Mekke'yi de ele geçirince ilk Suudi kralı Abdülaziz bin Suud idi. Bu Abdülaziz bin Suud çok evlilik yapmış bir insan. Yani İslam'a göre aynı anda 4 kişiyle evlenmek bir izin. Bu izni kullanmış ve Arabistan'daki bütün kabileleri bir araya toplayabilmek, o birliği tesis edebilmek için o dördüncü eşini boşayarak diğer dördüncüsünü başka bir kabileden almak suretiyle çok evlilik yapmış. 45 tane oğlu vardı. Abdülaziz bin Suud'un ilk Suudi kralı 28 yıl krallık yaptıktan sonra 1953 yılında vefat etti. Bu Abdülaziz bin Suud'un bugüne kadar 6 tane oğlu peş peşe kral oldular. 53'ten 2022'ye gelinceye kadar. İşte bunlar isimlerini bildiğimiz, eskiden beri gazetelerden takip ettiğimiz, önce Suud bin Abdülaziz kral oldu. Ondan sonra Faysal bin Abdülaziz kral oldu. Sonra Halid bin Abdülaziz kral oldu. Sonra Fahd bin Abdülaziz kral oldu. Efendim, en son işte Selman bin Abdülaziz şu anda kral. Altıncı oğlu. Aslında bu kraldan sonra da kral olabilecek Abdülaziz'in oğlu var hayatta. Ancak Suudi Arabistan'da bir sonraki kralı belirliyorlar. Bir heyet var. O heyetin üyeleri belli. Efendim, o heyet belirledi ve şimdiki kral Selman'ın oğlu olan Muhammed bin Selman'ı
Tayin ettiler.
tayin etti. Veliaht şu anda o.
Evet.
Şunun için bu kadar ayrıntıya girdim. Prens Selman deniyor. Aslında Prens Bin Selman denmesi lazım. Selman babasının ismi.
Babasının ismi.
Yani şu andaki kralın ismi Selman.
Evet.
Bu prensin ismi Muhammed'tir. Muhammed bin Selman. Hep böyle soyadı gibi bir şeyle anmak istendiği için Selman deniyor. Bin Selman denmesi lazım.
Bin Selman.
Selman'ın oğlu anlamında. Evet, bu Prens Muhammed bin Selman Bu Kaşıkçı cinayetinden sonra bayağı bir zor durumda kaldı.
Evet.
Çünkü Kaşıkçı Amerikan vatandaşıydı. Suud rejimine karşı yayınlar yapıyordu, yazılar yazıyordu. Efendim ve çok esrarengiz bir şekilde İstanbul'daki Suudi Başkonsolosluğuna girdi ve bir daha çıkamadı. Şu anda da cesedi bulunmuş değil. Bu konuda Amerikan gazeteleri, televizyonları çok yayınlar yaptılar. Bu işin azmettiricisinin Prens Bin Selman olduğunu hep söylediler. Türkiye burada ılımlı bir tavır sergiledi. İşi mahkemeye sevk etti. Muhtemel katilleri tespit etti. İşte gelenler vardı, o gün gidenler vardı uçakla falan. Bir şekilde bu dosya Suudi Arabistan mahkemelerine teslim edildi. Kendi davanızı kendiniz görün tarzında bir ifadede bulunuldu. Bu da tenkit edildi mesela. İşte Türkiye Cumhuriyeti topraklarında işlenmiş bir cinayetin
Çok, evet. Egemenlik haklarına aykırı diye
davasının işlenen yerde görülmesi tarzında. Ben bu konulara da hep daha önceki çekimlerimizde bahsettiğim gibi Türkiye Devleti'nin, Türk insanının menfaatleri doğrultusundan, o bakış açısından bakıyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri kendi vatandaşı olan birinin öldürülmesiyle alakalı Selman Bin Selman'ın, prensin, yani bir sonraki kral olacak kişinin üzerine fazla gitmediği bir ortamda. Neden gitmiyor? Çünkü her yıl milyarlarca dolarlık silah satıyor.
silah satıyor.
Bir sürü ticari işbirlikleri var. Oradan para geliyor. Bizim yani bundan daha kraldan fazla kralcı olup efendim adaleti biz tesis edeceğiz deyip Don Kişotluk yapmamıza hiç gerek yok.
Kraldan fazla, evet. Hiç gerek yok.
Bizim bir sürü firmalarımız var.
Hac organizasyonu var. Orada iş yapan müteahhitler var, inşaat firmaları var, çalışan işçiler var.
İnsanımız tabii tabii tabii. Tabii ben hac ve umre vesilesiyle çok gittim geldim, iyi biliyorum.
Birkaç defa gidip geldiniz tabii.
Yani orada bizim ticari faaliyetlerimiz de var. Hac işleri ile ilgili insanlarımızın oraya gidip gelmeleri de var. Yani bölgenin önemli ülkesi olarak hele bir de İran faktörü var. Bir dengeleme lazım. Yani bölgede bir dengenin oluşması lazım. Düşünebiliyor musunuz? İran'ın tek güç olarak çok yüksek bir seviyeye geldiğini, şu Orta Doğu'da bütün dengeler değişir.
Değişik.
Onun için bütün bölge ülkelerinin rahat etmesi için tek bir ülkenin çok yükseğe çıkmaması gerekiyor.
Evet.
Bu böyle. Onun için Suudi Arabistan burada çok büyük bir denge unsuru. Yani onunla bizim iyi münasebetler kurmamız aynı zamanda bölgede istikrar için de gerekli.
Hem kendi ticari ilişkilerimiz açısından hem de bölgedeki strateji açısından Bir faydası var.
Evet. Evet. Yani bunu ben akşam bir tartışma programında da izledim. Geçmişte Genelkurmay İstihbarat Başkanı olan general aynı bu benim görüşlerimi tekrarladı. Ve muhalefetin işte
lüzumsuz yere bu şekilde eleştiri yaptı.
yani Yapmasını da eleştirdi. Evet. Bu bakış açısını değiştirmemiz lazım. Yani memleketimizin menfaati neredeyse bizim orada durmamız lazım. Katar'dan bir yatırım geliyorsa buna memnuniyetle karşılamamız lazım. Çünkü bu Türkiye'de bir fabrikaların açılması demek, istihdam demek, Yani kasaya para girmesi demek.
Evet.
Yani buna kim itiraz edebilir? Bu konuya böyle bakıyorum.
Evet, teşekkürler. Bir diğer gelişme de dün ve bugün gazetelerde, medyada sıkça yer aldı. AK Parti'den Numan Kurtulmuş'un yaptığı ve daha sonra Hazine ve Maliye Bakanı tarafından da desteklenen maaşlara yapılacak olan %40'lık artış haberi. Memur ve emeklinin maaşlarının %40 oranında artırılacağı, aynı şekilde asgari ücretin de artırılacağı haberleri var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir önceki dönemde, yani yılbaşında asgari ücret ciddi oranda artırılmıştı. Memur ve emeklilere de %30 civarında bir artış yapılmıştı. Fakat bu artış enflasyonu da azdırdı. Yani bu artış şimdi faydalı mı olur, zararlı mı olur, alım gücünü artırır mı yoksa faydası olmaz mı? Siz ne düşünüyorsunuz, ne diyeceksiniz? Çarşı pazarda çok dolaşan biri olarak.
Valla dediğiniz gibi yani eğer benim maaşıma %40 zam yapılıp efendim ondan sonra bütün benim alacağım mal ve hizmetler %100 artacaksa hiç yapılmasın daha iyi. Çünkü yılbaşındaki öyle oldu.
%30 zam yapılıp sonra %300 artış oldu bütün emtialarda.
%300 olmasa da %200 oldu. Yani benim takip ettiğim un, şeker, süt, mesela et gibi ürünlerde %200'e, yani 3 kat artışa kadar artışlar oldu. Ve bizim maaşa %40 zam yapılması, %30 zam yapılmasının hiç önemi kalmadı.
Evet.
O bakımdan inşallah ama tabii sabit de kalamaz.
Sabit de kalamaz.
Yani sabit de kalamaz.
Sabit kalması da iyi değil.
Sabit kalması da iyi değil. Ancak arttıktan sonra benim ve Milletin alacağı mal ve hizmetlere bu zamdan çok daha fazla zam yapılması bu zammın hiçbir işe yaramamasını temin ediyor.
alım gücünün düşmesi de iyi değil.
Yani bunun olmaması lazım. Bunun olmaması için ne tedbir almak gerekiyorsa hükümetin alması lazım. Çünkü bugüne kadar mesela KDV indirimleri oldu. Bütün bu KDV indirimleri mal ve hizmet üreten firmaların cebine ve kasasına girdi.
Aynen, onlara kar kaldı. Devlet kendi gelirinden fedakarlık, feragat etmiş oldu.
Evet.
Biz bir şey kazanamadık. Sadece üretenler kazandı.
Evet. Yani devlet sanıyorum bir şekilde bunu telafi ediyor. Yani o KDV'yi almasa bile Gelir arttığı için, firmaların gelirleri arttığı için gelir vergisinden onu telafi ediyor.
Gelir vergisinden onu sübvanse ediyor. Evet.
Yani burada olan vatandaşa oluyor.
Olan vatandaşı oluyor.
Çünkü bir devlet de bir şirket gibi düşünürsek devlet bütçesini denk getiriyor bir şekilde. Yani burada milletin özellikle dar gelirli, sabit gelirli, yani her ay aldığı maaşın, gelirin artma imkanı olmayan büyük kesimin sıkıntıya düşmemesini temin etmek lazım.
Evet.
Çünkü bütün devletlerde Hazreti Adem'den beri esas maksat insanların refahını temin etmektir.
Hayat standardının yüksek olmasını sağlamak.
Evet, refahın temini için de gelirinin belli bir seviyede olması lazım.
Evet.
Yani zaruret içinde olan, yeme, içme gibi zaruri ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılayamayan, çocuklarının eğitim giderlerini ile baş edemeyen insanlar mutsuz olurlar. O zaman o devletin hükümeti başarısız olmuş olur. Çünkü hükmü altındaki insanların mutluluğunu sağlayamamış olur. Bunun dışında ne yapıyorum derse desin hiç tesiri olmaz. Birinci esas hükmü altında yaşayan insanların mutluluğudur. Bu tabii %100 hiçbir zaman temin edilmez. Ama kahir eksiyet memnun olursa amaca ulaşılmış olur.
Ulaşılmış sayılır.
Bu bakımdan hükümetin bu konuda eski tecrübeye dayanarak dikkatli olması ve gereken tedbirleri almasını umuyoruz biz.
Evet. İnşallah alım gücünün artacağı şekilde bir düzenleme yapılır. Tabii ki maaşlara zam yapılması lazım. İnsanların alım gücü maaşlarıyla doğru orantılı olduğu için maaşların artırılması lazım. Ama piyasadaki enflasyona da bir çözüm bulunması, çare bulunması lazım. Şimdi Brent petrolün varil fiyatında ciddi bir düşüş oldu. Ama bu pompaya 25 kuruş olarak yansıdı. Yani zam gelirken petrole lira lira geliyor. Yani 2 lira 2 lira zam geliyor. Ciddi bir Brent petrolün varil fiyatının düşüşünden sonra indirimler kuruş kuruş geliyor. Yani buna da hükümetin bir çözüm bulması lazım.
Evet, yani şimdi petrol ülkesi değiliz biz. Harcadığımız petrol ve petrol ürünlerini biz ithal ediyoruz.
Evet.
Dışa bağımlıyız. Dolayısıyla varil fiyatlarının artması, doların yükselmesi bizim pompadaki fiyatların artmasına sebep oluyor.
Mutlaka.
Şimdi bunu anlayabiliyoruz. Ve hükümet bunu ben yapmıyorum dediği zaman bunu da anlayabiliyoruz. Ama dediğiniz gibi bu varil fiyatları değiştiği zaman, düştüğü zaman bunun pompa fiyatlarını etkilememesini anlamıyoruz.
Yani o nasıl bir iş?
Yani bunu son şeyde bayağı bir televizyonlarda da gündeme getirildi. Hükümetin ne cevap verdiğini ben takip edemedim, bilemiyorum.
Yani henüz bir cevap vermedi. Bir cevap bekliyoruz yani.
Buna da bir cevap verilmesi lazım.
Evet, evet.
Bir güzel gelişme oldu bu petrolle ilgili. Adana'da yıllar önce burada petrol yok diye kapatılan bir kuyudan petrol fışkırmış. Şimdi orayla ilgili de bir müjde gelecek herhalde. Ama tabii bizim tüketimimize ne kadar bir yaraya merhem olur bilmiyoruz.
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Çok büyük bir ülkeyiz. Çok büyük sarfiyatımız var. Bir de bu son 20 yılda bu AK Parti hükümeti devrinde insanların bir değil iki arabası oldu. İyi yaşamaya alışıldı, tüketmeye alışıldı.
Evet.
Yani bundan vazgeçmek kolay değil. O bakımdan öyle bir tarlada fışkıran petrol sadra şifa olmaz.
Evet. İnşallah çok kuyu bulunur da hiç olmazsa ihtiyacımızın yarısını karşılayacak kadar bir petrolümüz olsa.
Evet. Ama Karadeniz gazının ben oradan onun mutfağa çabuk gelmesi için galiba gayret sarf ediliyor.
O tabii ki mutlaka. Evet, boruları falan karaya ulaşmış.
Evet.
İnşallah o kısa sürede aktif olacak İnşallah.
İnşallah.
İsrail Dışişleri Bakanı geldi. Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmesi oldu. İsrail'le ilişkiler bir süredir maslahatgüzar seviyesindeydi. Şimdi büyükelçi seviyesine tekrar çıkarılacağı söylendi. Hatta burada Türkiye'de bir süre önce İsrail bir açıklama yayınlamıştı. İsrail devleti Türkiye'deki vatandaşlarının acilen İsrail'e dönmesi, dönemeyenlerin otel odalarında kalıp dışarı çıkmamaları, hatta kapılarını iyi kilitlemelerini falan tembih etmişti. Onunla ilgili de konunun detayları çıktı. Meğerse İranlı ajanlar burada bir suikast planlıyorlarmış. İranlı ajanlar yakalandı. İsrail Dışişleri Bakanı da Mevlüt Çavuşoğlu'na Türkiye'nin bu gayretinden ve başarısından dolayı teşekkür etti. İsrail'de daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Bir düzelme, bir normale gelme aşamasında ilişkilerimiz.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz? Özellikle son Dışişleri Bakanı'nın ziyaretiyle ilgili.
Yine bunu genel bakış açımızla uygun ve doğru buluyoruz. Türkiye'nin komşularıyla, hatta bütün dünya devletleriyle milletimizin menfaatleri doğrultusunda iyi ilişkiler geliştirmesi lazım. İsrail'de yine beğenelim beğenmeyelim Orta Doğu'da Amerika'nın desteğiyle önemli bir ülke.
Mutlaka.
Bütün dünyada lobisi var. Gereksiz yere bir çatışmaya girmenin, ticari faaliyetlerimizi baltalamanın bir anlamı yok. O ajan konusuna gelince tabii yani İran, komşumuz İran'ın Türkiye toprakları içinde böyle teşebbüslere girişmesi hoş bir şey değil.
Yani düşünsenize Kaşıkçı cinayeti gibi İsrail vatandaşlarının ve buradaki misyon şeflerinin, siyasetçilerinin öldürüldüğünü Türkiye için hiç iyi olmazdı.
Çok büyük bir itibar kaybı olurdu.
Bu böyle şeylere girişilmesi uygun değil. Ancak tabii işin ayrıntısını bilmiyoruz. Bunlar satranç gibi dünya devletleri bir takım amaçlarına ulaşabilmek için bu tip söylemlerde bulunabiliyorlar. Yani o diyor ki aman hemen Türkiye'yi terk edin diyor. Bu bir algı operasyonu olabilir. Ama fiziksel olarak yakalanan kimseler var.
Yakalanan kimseler var. Evet.
Söyleniyor yani. Bunu Türkiye Emniyet Güçleri ve Dışişleri Bakanlığı yetkilileri bunları çözerler. Süremiz tamamlanmak üzere.
Evet.
Son bir konumuz vardı. O sizinle daha çok ilgili. Bu epeydir, bir haftadır özellikle gündeme gelen bu cinayetle alakalı. İşte failinin mahkeme tarafından umulan bir cezaya çarptırılmaması bir infiale yol açtı. Bu konuda siz neler diyeceksiniz?
Bu Pınar Gültekin cinayeti dediğiniz gibi medyada çok konuşuldu. Hatta bugün de Adalet Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Bu Pınar Gültekin dosyasında, tabii biz dosyanın içeriğine vakıf değiliz ama mahkeme heyetinin haksız tahrik indirimi uygulayarak normalde ağırlaştırılmış müebbet cezası vermek gerekirken 24 yıl hapis cezasına düşürmesi nihai cezayı çok eleştirildi. Tabii dediğim gibi dosyanın içeriği çok önemli. Bu bir ağır ceza dosyası, ağır ceza mahkemesinde görülen bir dava ve orada tek hakim yok. Orada bir heyet var. Yani 3 kişilik bir hakim heyeti artı bir de savcı var. Şimdi dosyada gerekçe göstermeden hakimin veya heyetin indirim yapması mümkün değil. Yani bunu gerekçelendirmeden herhangi bir cezada indirim yapılması teknik olarak mümkün değil. Kaldı ki tarafların avukatları da ciddi bir şeyden, medyadan da tanıdığımız ciddi avukatlar. Yani onların da mutlaka sıkı denetimi altında ilerlemiş bir dava süreci var. Böyleyken, hal böyleyken dosyanın içeriğini bilmeden haksız tahrik indirimiyle ilgili eleştiri getirilmesi ne ben yadırgıyorum. Yani mutlaka ki dosyanın içeriğinde hakimin bu konuda takdir hakkını kullandığı ve haksız tahrik indirimi yapmasını haklı kılan bir veri var demek ki. Bir bilgi var. Ayrıntısını bilmediğimiz bir şey var demek ki. Bu kaldı ki hani diyelim yok. Böyle bir ayrıntı da yok. Hakim heyet böyle bir indirim yaptı. Bunun istinaf süreci var. Bunun temyiz süreci var. Yani istinafa gidecek, olmadı, Yargıtay'a gidecek. Verilmiş yanlış bir kararın Gözden kaçması, düzeltilmemesi, üst mercilerde, üst incelemelerde düzeltilmemesi mümkün değil. Dolayısıyla ben bu şekilde dosyanın içeriğine vakıf olmadan eleştiri yapılmasını bir kere doğru ve uygun bulmuyorum. Haksız tahrik bizim ceza hukukumuzda düzenlenmiş bir müessese. Haksız bir fiilin meydana getirdiği şiddetli elem altında işlenmiş fiillere, işlenmiş suçlara karşı belli derecelerde indirim uygulanmasını öngören bir düzenleme. Dolayısıyla şimdi tabii failin neye maruz kaldığını bilmiyoruz. Tabii ki failin yaptığı eylemi hiçbir şekilde tasvip etmek mümkün değil. Velev öyle bir şey olmuş olsa bile Pınar Gültekin'i öldürmesi gerekmezdi. Hiçbir kimse başka hiçbir canlıyı öldürmeye mezun ve yetkili değil. Dolayısıyla tasvip etmemekle birlikte hukukumuzda böyle bir müessese var. Haksız tahrik indirimi var. Heyet mutlaka elinde belli donelerle bu kararı vermiştir. Zaten yakında bunun detayları ortaya çıkar. Eğer yanlış bir şey varsa istinaftan döner, temyizden döner. Fakat bugün Bekir Bozdağ'ın açıklamasında haksız tahrik indirimiyle ilgili de bir tartışma açalım şeklinde görüşü vardı. Tabii bunların toplumda uzmanları tarafından, akademisyenler tarafından tartışılmasında fayda var. Netice inşallah güzel bir şekilde olur.
Evet. Programımızı kapatmadan ortak dostumuz geçtiğimiz yılbaşı emekli olan 40 yıllık hakim Emin Arıcı Bey'i burada anıyorum. Kendisinin her zaman söylediği husus benim kulaklarımda çınlıyor. Yani bu gibi konularda dosyayı tam bilmeden, ayrıntıları bilmeden medya haberleriyle, gazetelerde çıkan, televizyonlarda çıkan haberlerle karara varıp mahkeme heyetiyle alakalı bir sonuca varmak hiç uygun bir şey değil.
Ahkam kesmek çok yanlış.
Çünkü adalet herkes için gerekli.
Evet.
Bir gün başımıza bizim akrabamızın da gelebilir. İşte böyle medya haberleriyle, insanların algısıyla bir karar verecek olsa hakimler, bunun zararı bize de bir gün dokunabilir.
Evet dedi.
O yüzden bizim hukuk sistemimiz çok uzun yıllara dayalı.
Doğru.
Bu indirimler, cezalarda uzun yılların tecrübelerinden sonra ortaya çıkmış veriler. Bunları hele hukukçu değilsek hemen bir karara varıp bu adamı neden çıkarttılar dışarıya, neden az ceza verdiler diye bir hüküme varmak bizim için uygun olmaz. Hakimlerin de bir bildiğinin olduğunu, o dosyadaki ayrıntıya bizim vakıf olmadığımızı düşünerek
Aynen. Aynen.
Uygun bir şekilde hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir Olayların Dili programının daha sonuna geldik. Başka bir programda başka konularla birlikte olmak umuduyla hepiniz hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.